Sevgili Başaklar, merhaba. Bu hafta sizin için çok ama çok önemli bir hafta çünkü yıldızlar adeta bir yol ayrımına işaret ediyor. Önemli bir karar anına hoş geldiniz. Evet, bir karar anı. Peki ama neyin kararı bu? İşte bu haftanın tam merkezinde sizi geleceğe taşıyacak o kritik seçim duruyor. Gelin, neymiş bu? Hep birlikte bakalım. Bu yolculukta size neler rehberlik edecek hemen bir bakalım. Önce hayatı sadeleştireceğiz, sonra evrenden gelen işaretlere kulak vereceğiz. O büyük yol ayrımını inceleyeceğiz, yukarıdan gelen rehberliğe bakacağız ve son olarak netlik kazanmanız için çok güçlü bir aracı tanıyacağız.
İlk mesajımız çok net, çok güçlü, hafif seyahat et. Yani diyor ki hayatındaki fazlalıklardan kurtul, sadeleş. Bu sizin için çok güçlü bir çağrı.
Eğer bu hafta işler size böyle karmaşık, dağınık, hatta gereğinden fazla komplike geliyorsa işte bu sadeleşme zamanının geldiğinin en büyük işareti. Unutmayın, bu sadeleşme çağrısı o büyük dönüm noktasına yaklaşırken sizin en büyük gücünüz olacak. Karmaşadan bir kurtulun, doğru yolu görmek nasıl da kolaylaşacak göreceksiniz.
Yani mesaj çok açık değil mi? Sizi aşağı çeken o eski yükleri artık bırakma zamanı. Peki, evren bu konuda size başka hangi ipuçlarını veriyor, hangi sinyalleri gönderiyor olabilir? Hadi gelin şimdi de onlara bakalım.
Evet, evren sizinle konuşuyor. O yüzden melek sayılarındaki o kozmik ipuçlarına şöyle bir göz atalım bakalım neler fısıldıyorlar. Karşımıza çıkan ilk sayı on iki. Hmm, bu sayı geçmişten gelen derslerle ilgili bir mesaj getiriyor. Bakalım size ne anlatmak istiyormuş. Yani evren size diyor ki, dur bir dakika, ne kadar yol kat ettiğini hatırla. Artık kapanmış olması gereken o eski defterleri tekrar açma. Bütün emeğini riske atarsın. Bu kadar net.
Ve şimdi dikkat! Karşımızda dokuz yüz on bir var. Bu kesinlikle bir tesadüf değil. Bu ruhsal bir acil durum çağrısı gibi. Yani harekete geç sinyali. Bu sayı tüm o şüphelerinizi bir kenara atmanız için geliyor, doğru yoldasınız diyor ve şimdi durma zamanı değil, tam tersi tam gaz ileri gitme zamanı. Yaptığınız iyiliklerin karşılığı da yolda, merak etmeyin.
Ve işte geldik meselenin tam kalbine, sizi bekleyen o büyük yol ayrımına. Ama bu sadece bir mantık kararı değil, hayır. Bu tam bir kalp çatışması. Karşınızdaki soru şu: eski bir döngü mü yoksa yepyeni bir yol mu? Muhtemelen bu seçimle daha önce de yüzleştiniz biliyorum. Ama bu sefer bir fark var. Bu kez farklı davranma gücüne sahipsiniz.
İşte bu slide o kadar ilginç ki seçiminizi müthiş bir şekilde görselleştiriyor. Bir yanda karmik bir kararın hassas terazileri var, diğer yanda ise o sağlıksız, yılan gibi saran bağlılık. İkisi karşı karşıya.
Dışarıdan size sürekli çalışırım, değişirim, düzeltirim gibi sözler geliyor olabilir. Vaatler, vaatler. Ama sizin o güçlü sezgileriniz içinizdeki gerçeğe fısıldıyor. Size diyor ki burada bir uyum yok, burada bir çatışma var. Ve o terazi işte bu iki yolu tartıyor. Bakın bir tarafta şeytan kartı var. Yani o tanıdık, bağımlılık yaratan, belki manipülatif, sağlıksız döngü. Diğer tarafta ise kupa onlusu. Huzurlu bir yuva, aile, gerçek bir mutluluk enerjisi. Seçim bu ikisi arasında. Peki bu kadar zor bir seçimde doğruyu nasıl göreceğiz? Bazen olaylara yerden bakmak yetmez, biraz yükselip resmin bütününe bakmak gerekir. İşte tam bu noktada ruh hayvanınız devreye giriyor ve size yardım ediyor. Ruh hayvanınız zürafa, yani vizyoner, size kendi bilgeliğini sunuyor. Ne yapıyor zürafa? Uzun boynuyla yerdeki o küçük detayların, dramanın, karmaşanın üzerine çıkıyor. İşte size de hadi sen de aynısını yap, olaylara daha yüksek bir perspektiften bak, o zaman her şey netleşecek diyor. Zürafanın rehberliği size dört adımlık bir yol haritası sunuyor. Diyor ki bir. Dünyevi meselelerin üzerine yüksel. iki. Hayatta zarafetle ilerle. üç. Sezgilerine, o doğru yolu görme kapasitene güven. Ve dört. En önemlisi kendi değerinle dimdik ayakta dur. İşte bu adımlar içinizdeki o vizyoneri uyandıracak. Tüm bu manevi rehberliğin yanında evren size bir de somut, elle tutulur bir hediye gönderiyor. Bu döngüyü kırmanıza ve zihninizi berraklaştırmanıza yardım edecek fiziksel bir araç. Haftanın kristali.
Ve bu kristal dumanlı kuvars. İsmi bile haftanın bütün temasını özetliyor resmen. Dumanı dağıtmak ve netliği getirmek. Enerjisinin şu an yaşadığınız her şeyle ne kadar mükemmel bir uyum içinde olduğuna inanamayacaksınız.
Bir bakın şu kristalin güçlerine. Negatif bağları temizliyor. Yani o şeytan enerjisine karşı geliyor. Karmik döngüleri kapatmanıza yardım ediyor. Karar anında zihninizi sakinleştiriyor. Ve belki de en önemlisi hayır deme gücünüzü arttırıyor. Sanki bu hafta için özel olarak yaratılmış bir süper kahraman gibi, değil mi?
Ve bu hafta lütfen kendinize sürekli bunu hatırlatın. Bu cümle sizin mantranız olsun. Etrafımdaki herkes tarafından seviliyor ve değer görüyorum. Bu bir dilek değil, unutmayın. Bu sizin gerçeğiniz, gücünüzün ta kendisi.
Sonuç olarak her şey dönüp dolaşıp bu soruya geliyor. Bu hafta hangi döngüye kırmaya hazırsın? Unutmayın, seçim sizin. Ve artık bu seçimi yapmak için ihtiyacınız olan bütün rehberliğe, bütün araçlara sahipsiniz. Umarım bu rehberlik yolunuzu aydınlatmıştır sevgili Başaklar. Size netlik, güç ve huzurla dolu harika bir hafta diliyorum. Bir sonraki yorumumuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.